Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayız ve yanımda Aybars var. Hoş geldin Aybars.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft videosu çekeceğiz.
Gördüğünüz gibi Survival mod çekeceğiz gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce bir Aybars sen de gir, sonra konuşalım.
Sen de kıyafetlerini giy.
Dur.
Ve şuradan Hoppa.
Bir dakika, bir dakika, daha değil. Sen gir. Girdin mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iksir yapmayı ve
Merhaba. Bu videoyu Aybars'a da çekiyoruz arkadaşlar. Yani yorumlara yazmayın niye Aybars'ta da var bende de yok diye. Aybars daha yeni kanal açtı. O yüzden o biraz acemi.
Evet arkadaşlar, daha çok video istiyorsanız
Like ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız.
Evet.
Arkadaşlar, bu video özel tamı tamına 15.000 like değil, tabii ki de 5000 like istiyorum arkadaşlar. 5000 like verirseniz çok çok sevinirim. Gördüğünüz gibi şimdi biz biraz geliştik. Çok geliştik.
Evet arkadaşlar.
Levelimiz 106 100 mü neydi? Hepsi gitti.
Evet arkadaşlar. Ben yanlışlıkla 3 tane demir şey bastım. Sonra gittim diamondlara falan bastım. Sonra gittim kılıç bastım. Sonra gittim Arda'nınkileri bastım. Arda başka bir şeyler bastı. Sonra levellerimiz bitti falan.
Gördüğünüz gibi Aybars'ın acemiliği. Ben ne diyorum ya? Neyse arkadaşlar. Aybars.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere özellikle benim klanıma yani şeyime abone olmayı unutmayınız.
Aybars'ın kanalına abone olmayı. Benimkine de.
Evet arkadaşlar, şu anda abone olmanızı görüyorum. Hissediyorum. Abone olduğunuzu hissediyorum. Ve 5000 like'tan en az 5000 like.
En az. Aybars'ınkinin yani yorum neden söylediğimi düşünürseniz de bunu, çünkü Aybars'ın kanalına gidiyorsunuz. Çocuğun şeyine bir şeyler yazıyorsunuz.
Evet.
Ben bir kere benim eski kanalımda birisi öyle yapmıştı. Aybars maden nerede?
Sen beni görüyor musun?
Evet.
Beni takip et.
Bizim skinlerimizin özel bir gücü var.
Evet arkadaşlar. Adama vurdum mu 2 can götürüyor.
2 can mı?
2,5 can falan götürüyor Evet.
2,5 mu? 30 can mı?
Arda 30 can tüm can değil mi lan?
30 can değil. Neyse. Ya tamı tamına 4 can götürüyor bir vurduğumuzda.
Yani 30 can
Herhalde. Bir dur, setini çıkart Aybars. Yumrukla vuracağım.
Bir vurayım, neredesin?
Madendeyim.
Bekle.
Arda gelirken yemek getir.
Alsana, chest'e koydum bütün yemekleri. 30 tane aldım.
Ben almadım.
30 tane aldım sana. Sen de 30 tane al.
Bende yemek var ya. Gel madene.
Arkadaşlar bu video o kadar uzun olmayabilir.
O yüzden zamanımız yok. 15 dakika 20 dakika olur.
Aynen.
Ok yok.
Tamam, oku vurmayacağım. Yanlışlıkla çektim. Çık. Dur. Şimdi yumruğum yok benim. Gel bir tane vurayım.
Evet arkadaşlar.
Oha.
3,5 can götürüyor Arda, ağzıma sıçacak. Şimdi ben ona kılıçla vuracağım.
E benim yemeklerimi niye aldın?
Almadım ki.
Ver.
La almadım, sadece 29 etini aldım.
Ya ver ver.
La Arda.
Ya koydum üste. 1000 tane yemek koydum.
Ne bir tane mi, 29 tane var bende.
Yo o seninkiler değil, onlar benimki. Şey yukarıdakini gör.
Ay yemedik senin yemeğini, al ya. Evet, mi? Yemedik senin yemeğini.
Sus ya.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere diamond ve demir ve kömür ve altın bulacağız.
Ve kömür. Bulabilirsin.
Yani bak.
Yo ben bulmayacağım.
Evet, yanındaki arkadaş bulmayacakmış. Ben yine de oynayacağım.
Arkadaşlar artık Skype'tan konuşabileceğiz. Değil mi Aybars?
Evet arkadaşlar, benim Skype'ım var. Bilgisayarınız varsa yazabilirsiniz. Aybars Masatlı. Her zamanki gibi YouTube ismim de Aybars Masatlı. Aybars Masatlı YouTube ismim. Bazılarında I olmadığı için ben de I yaptım. Olmazsa orada olmayacağı için, giremeyeceğim için Aybars Masatlı yazdım.
Oha benim üstüme. Bana kim vurdu?
Hiç kimse.
Sen vurdun. Bekle ben sana bir ençatlıyla dalayım.
La Arda bak daha isteme. La Arda vurdun mu, canın gitti mi?
Şimdi değil. Aybars şu anda ben senin üstündeyim.
Yani fiyatın hakkı verilmeye çalışılmış oyuncak için. Evet, şimdi oyuncağımızı açalım. Evet, oyuncağımızda bir ineğimiz var. Gördüğünüz gibi ineğimiz var. Örümceğimiz var ve Steve'imiz var. Evet, Steve'in çok güzel detayını gördüm. Oyuncak abi Minecraft oyuncakları açmaya devam ediyor. Evet.
Arkadaşlar özür dileriz. Yeniden geldik gördüğünüz gibi. Bir hata oluştu. O yüzden çıktım. Şuradan.
Ya öf. Arkadaşlar şimdi ben bir şuna enchant basayım. Ha, lapisimiz bitti. Hepsini harca. Ay başlayacağım. Ev yapalım bir.
Arda.
Efendim.
Gel beni kurtar.
Gerizekalı.
Ben madende kaldım.
Ben kılıcım.
Yanlışlıkla üstüme blok koydum. <laughs> Ve elimde de kazma yok. Aman elimde gitsin ya. Aman ne yazar. 2 tane.
E benim kılıcımı kim aldı? Diamond kılıcımı.
Ben kendime yaptım bunu.
Burada iki tane vardı. Ben yaptıydım.
He lan bende bir tane var.
Kim çaldı?
Acaba sende mi gitti az önce? Evet arkadaşlar, biz çok bayağı bir ilerledik. Sorun etmezsiniz inşallah.
Onu söyledik. Bu ilk battle videosu çekeceğiz inşallah, değil mi?
Evet arkadaşlar, inşallah.
Ama sürümümüz yetmezse çekebiliriz. Gördüğünüz gibi bizim burası kral koltuğumuz. Danananananın.
Evet arkadaşlar, başlarken böyle yapıyoruz.
İstemedim.
Koltuk yapıyoruz. Az önce gördüğünüz gibi öyle yapıyoruz.
Bilmiyorum. Ay varsa döveceğim seni. Kurtarmaya geleyim mi? Seni kurtarmam, oraya gömerim. Arkadaşlar Aybars'ı şu anda izlemeniz lazım. Hatta facecam de gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bak Şero. Lan kim? Lan bak oğlum. Yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Öldürecek işte. Öf.
Kır. Kırsana.
Arkadaşlar geldik. Yine beni oyundan atıyor.
Arda hadi beni kurtarmaya gel.
Neredesin ya?
Bul.
Burada mıydın?
Hayır.
Bura mı?
Hı. Saklandım, asla bulamayacaksın beni.
Adını göremeyeceğiz mi?
Göremezsin. Oturuyorum çünkü.
Otursam bile görürüm.
Oradaydım. Oradaydım Arda. Ama dım.
Dım.
Bak kır orada değilim. Kır orada değilim. Dım dım dım.
Neredeydin?
Az önce Enes'in gösterdiği yerdeydim.
Bura mı?
Orada değil. Burası başka bir yer. Ben madeyi kazmaya gitmiştim.
İkisi de gelsene ikisi de.
Abim buraya
Ben burayı kazacağım.
Arda. Görüyor musun ismimi? Oraya gel dur.
Görüyorum. Görüyorum.
Kalktın çünkü. Kalkmasan göremezdin.
Biliyorum.
Aha.
Hoş geldin. Gel buraya.
Hoş bulduk.
Altın toplayalım.
hop.
O altın.
Çıktı mı hakikat?
Evet. 1000 tane. Kaç tane? 4.
Meşalemiz yok mu hiç ya?
Var benim. Ben aldım 12 tane. İyi ki de almışım. Gel şurayı kazak. Çık.
Dur sen kaz. Ben de şuradan kazayım. Arda meşale koy oğlum buraya.
Dur çık orayı ben kazayım.
Diamond arayalım biraz.
Evet, ben bu.
Arda bana biraz meşale atsana.
Dur, neredesin? Şuraya koyayım, kırsan. 5 4 tane yeter.
Bir tane daha koy.
Sonra koyarım ya. Şimdi şunları bir yapayım da. Biraz aşağı inelim bence. Burada diamond çıkmaz.
İnek mi?
Kumların olduğu yere gidiyorum. Burada kum var mıdır?
Hadi Arda aşağı gel in.
İniyorum.
Öyle mi inek?
Buradan iniyorum. Sen öyle inersen o. Dümdüz inme.
Dur koyuyorum meşaleyi. Ha, koydun mu?
O kömür de buluyor. Aa, dünyanın sonuna geldim. Burada diamond ara şimdi.
TNT'miz olsa keşke.
Patlatamazsın ki.
Patlatırdım.
TNT var.
Patlatamazdım. Var mı?
Senin chest'te yok muydu?
Yoktu ya.
Vardır, git bak.
Hangi benim chest'e? Bu maden chest'inde mi?
Hmm.
Yok. Maden chest'inde yok.